Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir Brawl Stars videosuyla da karşınızdayım. Bugünkü Brawl Stars videomuzda ne yapacağız biliyor musunuz? Zaten başlıkta ve thumbnail'da gördüğünüz gibi 104 elmas verip Karabasan Nani alacağız. Ama ondan önce, videoma geçmeden önce kanalıma abone olup bildirimleri açmayı lütfen unutmuyorsunuz. Çünkü elmas gidiyor. Bu elması da nereden karşılıyoruz? Siz abone oluyorsunuz, öyle karşılıyoruz. Ama ondan önce bu videoda bayağı fazla şey yapacağız. Bayağı fazla değil, birkaç bir şey daha yapacağız. Buradan Draco'ya geliyoruz. 16 elmasa ben Draco'yu açabiliyorum. Tabii ki bunu hemen açacağız. Çünkü 373 elmasım var. Bu kadar elmastan nereden kastımı soracak olursanız Brawl Stars Pass Plus aldığım videosundan öğrenebilirsiniz. Hemen şu Draco'yu açalım. Draco geleli 1-1,5 yıl falan oldu galiba. Ben şimdi açıyorum. Tüm efsanevileri toplamaya başardık. Bize helal olsun. Yeni bir ultra ultra efsanevi ne lan? He, kromatik dediği bu işte. 5500 koyayım. Yuh. Oğlum karakter değişti. Tövbe. 999. Abi çok fazla elmas istiyor. Çok fazla kredi istiyor. Direkt bu gizemliye geçemiyor muyuz ya? Neyse hocam, uzatmayalım. Ama Karabasan Nani'yi almadan önce bir normal Nani ile oynayalım. Bizim Nani'miz nerede hocam? Kostümü var mı? Yok. Retro Nani varmış. Olsun. Karabasan Nani gelecek. Başka iyi kostüm de yok be. Ares kötü. Çan Nani o güzelmiş ama Karabasan en iyisi. Zaten 150 elmastan düştü. O zaman hemen girelim. Bu arada size bir bilgi vereyim. Benim hatırladığım kadarıyla Nani bir zamanlar Brawl Stars'ta en çok vuran karakterdi. Şöyle 3552 vuruyor. Bayağı iyi. Bunu bilgisayardan oynaması tabi biraz zor ama yapacak bir şey yok yani. 3900, 4000 hesaplayabilirsiniz. 4260 lan, Bull'dan şeyden fazla vuruyor galiba. Hocam ben team almam. Ben adam gibi adamım ben. Burada Piper bizi alabilir. Hop, buradan bir fake attık. Bakın tek hit bile atsak 1500 vuruyor. Arkadaşlar şu an acayip değişik bir pozisyonda kaldık. Muhtemelen bu bizim öldük. Bu arada arkadaşlar video sahibi ben olduğum için bu videoda benim kurallarım geçerli. Nani ile istediğim güzel bir win alana kadar Karabasan Nani'yi almak yok hocam. Hop, Allah çok vuruyormuş bu. Oğlum tüm karakterler niye çok fazla vurmaya başladı? Oo, bu kostüm de güzelmiş bu arada. Oo hocam öleceğiz öleceğiz. Vallahi öleceğiz. Neyse hocam hemen Karabasan Nani'yi alalım. Çok da uzatmamak gerekiyor. Kostümsüzlükten ben kötü oynadım. Şimdi kostüm alacağız, göreceksiniz. Oo hocam çok tatlı ya. Profil simgesi veriyor. Özel rozet veriyor. Daha ne? Bir de uçuyor lan karakter. Oo. Özel savaşçı modeli, özel efektler, özel animasyonlar, özel kaplama, rozet ve oyuncu simgesi. Daha ne hocam? Arkadaşlar ufak bir teknik aksaklıktan dolayı OBS ekranı simsiyah yapmış. Şerefsizin çocuğu niye yaptı bilmiyorum. Bu Piper'ı alabilir miyiz? Şakir. Oo. Onur yamulduk arkadaşlar ama adam da yamuldu. Yani bir kere şu Nani ile birini öldürmek istiyorum. O mesela o yük oraya düşse biz onu hayatta alamazdık. Şundan bir ulti kasabiliriz. Kastık, güzel. Arada kalıyoruz. Arada kalıyoruz. Arada tam kaçtık. Nani oynaması zor bir karakter. Şimdi ben bu adamı direkt boom.
Patlattık. Öğreniyoruz arkadaşlar biz de. Evet, takım olmuş çiftleri görüyorsunuz. Buradan Supercell'e sesleniyorum. Bunların ailesini bulun. Ben oradan nasıl tuttum mesela? Arkadaşlar, Ulaş Can'a sesleniyorum buradan. Hatta bakacağım. Değişik. Zaten muhtemelen o adam da para yatırdı. Çünkü o mesafeden tutması imkansız. Buradan reportlayabiliyoruz değil mi artık? Gelmiştir. Ekleyemiyor. Oyuncu ID'sini, tamam. Bildirdik arkadaşlar. Teşekküre gerek yok. Bu herkesin yapması gereken bir şey. Bunun oyun kayıtlarını incelesinler. Zaten bu new'muş, görüyorsunuz 2020'de kaydolmuş. Gerçek baba gibi babalar 2019'da kaydolur. Benim istatistiklerimi de görüyorsunuz zaten. Hocam hemen bir savaş topu girelim o zaman oyun alanında. Hemen geldik hocam. Selamun aleyküm. Finx var. Finx'e bu oturtacağız. Hareket edemedim az önce bu arada. Yine Supercell tarafından bir suikast girişiminde bulundu. Tam tutturunca efsane hasarlar veriyor. Tutturamayınca da bok gibi kalıyoruz ama. Şu ortayı yıkalım bari. Tamam. Oo. Gördüğünüz gibi Bull'u bile tekledik. O Bull ölecek bu arada. Biliyoruz arkadaşlar. Şimdi buradan ulti ile biraz turneye çıkalım. Zaten ışınlanacağız. Hop zınk, selamünaleyküm. İşte bu aksesuarı bu yüzden seviyorum. Oo. O Bull ölmeyecek bu arada. Gene bu turneye çıksak mı ya? 3 2 olsun bırakacağım. Oo, efsane patlattık da adam da bize efsane patlattı. Yedik. Burada bir tık benim hatam var. Salak gibi gittik, aksesuar bastık. Canımız sağ olsun bizim. Tamam, şimdi teleport atmayacağız. Allah Allah. Hocam öl artık. Ölmedi. İşte gördünüz. Yine Supercell tarafından bir aldatmaca. Moral bozmak yok. Kaç yıldır Nani oynamıyordum. O tamam. Bu maç kolay geçecek. Pasımızı atalım şöyle. Asisti gördünüz mü? Yani ultiyle gidelim. Nani ile oyunun içine de çok girebiliyoruz zaten gördüğünüz gibi. Tamamdır, yargı dağıttık. Naruto Uzumaki'ye de pasımızı attık. O da güzelce bitirdi. Allah, bu nasıl bir hasar lan? Eyvah. Kenji tarafından dövüldük. Haydi Daryl, aslan evladım benim, çok güzel oynadı burayı ve golü atacak galiba. Ölürse golü atamaz da öldü ya. Abi bu niye böyle Aa! Abi bu niye böyle kontrol etti? Ya işte Supercell avradına dürbünle buradan Barış buraya da selamlar olsun. Video izliyordun zaten, söylemişti. Sıkı takipteyiz diye. Evet arkadaşlar, bu kesinlikle bir bug oldu. Ben klavyede A'ya basıyorum, S yönüne gidiyor. S değil D'ye gidiyor pardon. Tabii bunun zaten Brawl Stars'ı telefondan oynamak 1000 kat daha basit. Bilgisayardan oynayınca bir de Nani oynayınca. Mesela bu kodumun Piper'ı 7 canı kalmış be. Arkadaşlar Nani zor karakter ya. Ben sırf içerik olsun diye aldım zaten de. Bir kez daha deneyelim, olmazsa hakikaten sıkıntı çıkaracağım. Bak şu an çalışıyor mesela.
Şu an oturttuk. Fabrics Gamer helal olsun sana. Yani Piper savaş topunda nasıl alınır? Hadi ödül avın, ödül av, oha. Dikkate tutmamız gerekiyor. Tamam, ona bayattık zaten. Buna da oturttuk. Haydi let's go. Attı bu arada bu Daryl. Bravo. Abi içeri girsen atacaksın. Niye şov peşindesin? Güzel bir ulti kullandı da 10 saniye kaldı işte. Boom yaptık. Ağır adına patlattık onun. Artık atamazsan. Atamadım. Mermi yoktu. Bu adam da abi, bu adam atar ya. Yapma be. O arkadaşlar buradan eğer efsanevi çıkarsa herkes bu videoya like atıp abone oluyor. Ender çıkarsa da herkes yorum atıyor. Yorum atıyorsunuz arkadaşlar, ben sözümü tuttum. 50. 10 elmasımızı da alalım paşalar gibi. Nani ile son olarak nerede oynayalım biliyor musunuz arkadaşlar? Şövalye Ember, bu ne? Kupa hırsızları. Çok ilginç bir şeye girdim. Hadi let's go. Kupayı mı çalacağız? Bu bizim kupamız. Her yerde aynı mantık. Yeter be. Biraz değiştirin. Angelo. O da Nani gibi efsane vuran bir karakter. Bana eyvah. Eyvah. Angelo tarafından pompalandık. Amber burayı tutar bu arada. Geldim ben. Abim burada. Sakin ol. Bizim eleman çaldı bu arada kupayı. Helal lan sana. Peki aldığımızda oyun bitiyor mu yoksa birinci tur falan mı? Kaçta bitiyor bu? Sonsuza dek devam etmez inşallah. Arkadaşlar Nani hesaplaşma hariç herhangi map'e uymuyor. Bunu denemeyin. Ben şimdi onu yakalayacağım bu arada. Bak abi bu ne? Yazık ya. Vallahi abi. Yazıklar olsun ya. Şu kupamız aynen kendi kendine oraya dönecekmiş. Ben gidiyorum arkadaşlar. Ben gidiyorum, çalacağım kupayı da bizim kupa nerede? Bu mu hocam kupamız? Heh, aldım beyler. Gidiyorum beyler. Arkadaşlar aldım kupayı, gidiyorum. Tamam. Alın şu kupayı, oraya kadar getirdim, alın artık. Bekleme süresi bitiyor. Eyvah. Eyvah arkadaşlar, pompalanacağız. Tamam aldık aldık. Bravo. Ben taşıdım bu arada onu. Bekleme süresi bittiğinde mi sayı gelecek? Niye hala gelmedi? Kandırıldık mı arkadaşlar? Niye gelmiyor? Birader sen hayırdır bizim Amber'ımıza vuruyorsun? Bende Nani'nin süper şarjı da varmış. Bu arada hemen deneyelim. Bitti arkadaşlar, deneyimeden bitti. Ultisini etkilemiyordu muhtemelen. Evet, efsane bir skorla devam ediyoruz. Yani kostüm çok güzel, oynayana çok güzel. Buradan hemen liderlik tablo. Bu arada hemen like atıyorsunuz. Liderlik tablomuza da bakalım. Hep Ender geliyor zaten, şerefsiz. Liderlik tablosundan Nani'ye bakalım. 5621 ne subhanallah. Adam sadece Nani kasmış bu arada. Tebrik ederim ya. Öbürüne bakalım, normal. Bu da normal değil. Heh, bu normal işte. En yükseğin hani helal olsun yani.
O zaman arkadaşlar bu videoluk bu kadar olsun. Beni izlediğiniz için çok ama çok ama çok teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok ama çok iyi bakın. Hoşçakalın.
Bye bye.